Allah cezanı versin seni. Allah cezanı versin işgüzar herif.
Arzu Hanım kendinize gelin.
Allah cezanı versin. Sakin. Madem kafan çalışmıyor sen niye laf dinlemiyorsun?
Yeter! Geçin yerinize. Sessizce telefonun gelmesini bekleyeceğiz.
Ya tamam bekleyelim de bu adamın beni arayacak hali yok ya. Beni niye tutuyorsunuz burada?
Gelecek, gelecek. Sana da sıra gelecek. Geç otur şöyle. Geç otur.
Niye lafımı dinlemiyorsun Mehmet sen beni? Niye lafımı dinlemiyorsun? Zıbarıp otursaydın yerinde şimdi çocuk onun elinde olmayacaktı. Sen niye böyle yapıyorsun?
Beni adam yerine koyup da yerini söyleydin, başımıza bunların hiçbiri gelmeyecekti. Okulda dedin uyuttun beni. Senin kadar benim de hakkım kızımı görmek.
Sus Mehmet. Sus. Nereden senin kızın oluyor? Nerede şimdi çocuk nerede?
Arzu, daha çok kalacak mı misafirimiz burada?
Misafir değil Mehmet. Çocuk artık hep burada kalacak.
O bırakan herif gelip almayacak mı bunu?
Öldü. O herif kaza geçirip öldü.
Kimi kimsesi yok mu yani şimdi bunun?
Var.
E tamam çağıralım, söyleyelim gelsin alsın.
Zeki kaçırmış bu çocuğu Mehmet.
Neden?
Uzun hikaye. Çok uzun hikaye. Şimdi ben bu çocuğu alsam, götürsem versem ailesine. Kaçırılmış bu çocuk Mehmet. Suç ortağı diye tıkacaklar beni hapse. Abim zaten biliyorsun mahveder beni. Ya mimliyiz. Kimse bakmaz gözümüzün yaşına. Atıverirler hapse.
Allah korusun, Allah korusun Arzu. Arzu yoksa bu çocuk haberlerdeki kız mı? Yapma etme yazık günah Arzu, götüreyim teslim edeyim. Anası babası mahvolmuştur, ufacık çocuk bu. Yolda buldum derim Arzu.
Yapamayız Mehmet. Olmaz. Yapamayız. Zeki'nin emaneti bu çocuk bana. Ben büyüteceğim bu çocuğu. Hep zaten ufacık.
Unutur.
Nüfusu ne olacak Arzu, bu çocuk okula gitmeyecek mi? İnsan içine çıkmayacak mı?
Senin kızın adı neydi?
Cansu.
Cansu. Al sana kimlik işte. Soran olursa Cansu benim kızım. Anası bıraktı gitti başıma dersin. Nüfusa da götürürsün, kimliği kayboldu dersin, yeni kimlik çıkartırsın.
He, nüfusu bende. Anası olacak karı aramış taramış bulamamış nüfus kağıdını. Olmaz olasıca.
İyi işte. Böyle buralarda bak koşturur, oynar, büyür bizimle beraber. Hem bize de can yoldaşı olur. Bak biz bu çocuğa çok iyi bakacağız, tamam mı Mehmet? Çok iyi bakacağız. Allah senden bir evlat aldı. Yerine de bunu verdi belki. Ne bileyim.
Ne diyeyim Arzu? Ben senin işlerine karışmam ki. Sen ne diyorsan o.
Şimdi çok ilgilen, tamam mı? Hep oyunlar oyna. Oyala onu. Oyala ki unutsun eskiyi. Unutsun ki ağlamasın artık böyle yeter.
Tamam. Cansu.
Benim adım Cansu değil. Benim adım Elif.
Tamam. Bundan sonra Cansu olsa olmaz mı? Bahçeyi gezelim mi seninle? Sen Danguş'u tanıyor musun?
Danguş kim?
Danguş bizim buradaki en iyi dostumuz. Gel seninle Danguş'u tanıştıralım. Hadi bakalım. Onunla sohbet ederiz, oyunlar oynarız biz burada. Danguş'u sen de çok seveceksin, tamam mı?
Tamam.
Bak şimdi daha şuradan döndüğümüzde Danguş'un yuvası var orada. Danguş'un yanına gideceğiz. Şimdi onunla sohbetler edeceğiz, tamam mı? O bana baba dedi. Ben ona kızım dedim. Korudum, kolladım. Baktım ona.
Çok güzel kolladın. Hani nerede şimdi kolladığın çocuk? Çocuk nerede?
Ya bir sessiz olalım artık. Gerçekten.
Mehmet gel sen benimle. Bir su iç, bir şey iç, kendine gel. Gel. Sen de üzme artık bu adamı Arzu Hanım. Yeter.
Adama ihtiyacı kalmadı tabii.
Ne dedim Meltem, bir şey mi dedin? Bir daha söyle.
Karnım acıktı diyorum. Bir şeyler falan mı yesek, ne yapsak ha?
Ben söyledim. Polis arkadaşlar getirecek bir şeyler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.